Ee, okulumuzun belirlediği bazı konaklamalar var. Ee, farklı e, fiyatlandırmalar içeriyor bunlar. Tamamen sizin tercihinizle alakalı. Onun dışında da arkadaşlar, e, bir Türk öğrenci olarak bunu özellikle değinmek isterim. Çünkü ben de buraya ilk geldiğim zaman e, hangi okulda olursanız olun, hangi ülkede olursak olalım, elbette ki e, birçok ülkeden öğrenciler olduğu gibi Türkiye'den de birçok öğrencilerimiz var. Aynı şekilde English Path'te de var. Yani şunu lütfen e, bence düşünmemeniz gerekiyor. İşte ne kadar çok fazla öğrenci varsa ve ben öğrenemeyeceğim gibi lütfen bir beklentiye girmeyiniz. Yani neden? Bu tamamen kişisel bir şey olduğunu ben özellikle belirtmek isterim. Eğer siz okuldan çıktıktan sonra tekrar Türk öğrenci arkadaşlarımızla buluşup dakikalarca, saatlerce, günlerce vakit geçirip ve Türkçe konuşursanız, evet, bu hakikaten sizin için bir tık daha zor olabilir. Yani bu konudaki tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ben ilk zamanlar e, dilin, gırtlağın, e, İngilizce aksanını alışabilmesi için uzun süre arkadaşlarıma günaydın dışında bile hiç neredeyse Türkçe iletişim kurmadım. Bu tamamen kişisel bir şey. Bu tamamen size bağlı bir şey. Buraya niçin geldiğinizi unutmamanız lazım. Eğer gerçekten eğitim amaçlı ve dilinizi geliştirmek, çok iyi şeyler hayatınıza katmak istiyorsanız bu hangi ülkede olursa olun, sadece Dubai'de değil, Malta'da da aynı şekilde öyle. Çünkü elbette her yerde öğrenci var. Lütfen bunları ciddiye almayın. Siz bu hayatta ne öğrenmek istiyorsunuz ve hayat kendinize ne katmak istiyorsunuz? Bence e, bunu e, önemsemeniz gerektiğini belirtmek isterim özellikle. Lütfen öğrenemeyeceğiniz hiçbir şey yok. E, sabırlı olmanız lazım ve çok iyi çalışmanız lazım. E, onun dışında hakikaten e, kendinize uzun bir süre verin. Eğitim sistemi sonuçta bu. E, çok iyi sonuçlar elde edebileceğinizi kendi deneyimlerimden, deneyimlerimden yola çıkarak söylemek isterim.